Ses. Selamun aleyküm. Güzellerim benim. Ben Angaralı Samet. Sizlere kurban olurum, kurban. Sorularınızı sordunuz, yanıtlarınızı alacağınız artık. Evet kardeşler, sorularınızı inşallah güzel bir şekilde yanıtlayacağız. Evde sıkıldık, bunaldık, patladık. Evde yapacak bir şey bulamıyoruz. Enerjimizi akıtacak yer bulamıyoruz. Kendimizden geçtik, mahvolduk burada. O yüzden bana Instagram aleminden sorduğunuz bütün sorulara yiğitçe, namertlik olmadan İçimden ne geliyorsa la böyle aktaracağım gidecek bakalım. İnşallah edepli usturlu sorular sormuşsunuzdur. Sonra sizin niyetinizi bozmayalım. Evet, başlıyoruz. Genç bir bayan güzel bir soru sormuş. Abim pavyon öner, 4 kız gitmek istiyoruz demiş. Şimdi 4 kız gidecekseniz pavyon Kristal ya da 06 Ankara. Yani 4 kızın rahatlıkla gidebileceği 06 pavyona gitmeniz en sizin için hayırlısı olabilir diye düşündüm. Gittiğinizde nezih, yani sizi ağırlarken nezih bir ortam olması lazım. Çünkü pavyon ortamının iti, çakalı, kurdu çok olur. Sizin orada dişlerini geçirip böyle sizin ensenizden kanınızı emmeye çalışırlar. Aman bacım dikkatli ol, seni kont sanmasınlar, kafanızı karıştırırlar. Size tuhaf teklifler gelebilir. Bir bakmışsın önüne bir tane Miller gelmiş, bir önüne bir tane rakısı gelmiş, kavunu gelmiş, peyniri gelmiş, bilmem nesi gelmiş. Vay anam dedim, ne oldu? Ondan sonrasında bir bakmışım meze olmuşum. Meze olmayacaksın. Güzelim. Samet abi demiş, sence balkon konseri tartışmasıyla Burhan Gülanan'ı Angaralı Coşkun mu vurdurdu demiş. Bak, ikisi de arkadaşım. Bence sazı olan adamın silahı olmayacak arkadaş. Sazı olan adamın elinde silaha ne gerek var? Ama yakıştıramadım. Abim bize Bursaklardan neyim bir arazi ayarlayıver de iki göz bir ev yapar, alem mekanına dönüştürürüz demiş. Güzel kardeşim, benim Ankara'nın çeşitli yerlerinde. Stratejik, herkesin öyle kolay kolay uğramadığı yerlerinde, tebessüm şehri Pursaklar'da da bir tane bizim gizli mekanımız var. Çünkü adamı ne zaman yılanın ısıracağı, emükleyeceği, kanını çekeceği belli olmaz kardeş. Her gece aynı yerde pavyona gidilmez ki. Rüzgarlı sokakta gidebilirsin, Cebeci'de gidebilirsin, ne bileyim ya, Esat'ta gidersin, her yerde gidebilirsin. Kızılay'da gidersin, Sakarya'da gidersin, orada gidersin, burada gidersin. Bir gidersin arkadaşın evine, bir bakmışsın dansöz çağırmış, bilmem ne yapmış, parayı çıkardın, bilmem ne yaptın, hanımefendinin memesine soktun, çıkardın, bir şey yaptın. Nerede kalacağız biz? Sağlık her şeyden önce gelir. Ne yapacağız? Arabamızla o kadar kafalar 1 milyon, promilyor 2 milyon. O promille ben oradan oraya gidecek miyim? Hayır. Ne yapacağım? O bölgede nerede benim güvenli sığınağım varsa sığınağıma gideceğim. O yüzden Pursaklar'da mekanımız var. Seninle tanışalım. Seninle böyle bir mülakat, ön görüşme yapalım. Bakalım nasıl bir yiğitsin. Bakalım bizim ortamlara layık mısın? Biz seninle ortamı paylaşırız, güzel. Bir sıkıntı yok. Gayrimenkul bizde affedersin sıçtığımız boktan çok. Samet diye Ankara'nın dağlarına taşlarına bağır. Ankara seni Samet diye zaten kucağına alır. Kucağına aldığı sırada şuna iyi karar vereceksin. Samet'in yanındaysan kucağındayken şefkat var. Samet'in yanında değil karşısındaysan kucağında seni hoplatır Ankara geceleri. Onu da söyleyeyim. Bir bayan sanıyorum bana yanık. Bana demiş ki aşk bahçemin hercai gülü. İyi misin? Bu akşam denizleri aşıp geliyor musun kollarıma demiş. Ha, bu benim takıntılardan bir tanesi. Gelemem sultan götümü keser. Çıkamıyorum, çıkamıyorum, evden çıkamıyorum. İzzet'in arabasıyla bile çıkmam yasaklandı. Bu ev Sınırlarından dışarıya çıkmam şu anda sağlık için. Bize kim hayır diyecek? Kim la kim? Kendi kendimi karantinaya aldım güzelim. Bir süre artık benim verdiğim keyiflerden, zevklerden mahrum kalacak bir piyasa. Pavyon felsefesini anlat bize demiş. Pavyonun felsefesi bellidir. Hayatın yılışıklığına, yavuşaklığına, itliğine, kopukluğuna, pisliğine karşı bir duruş, dik duruştur pavyon. Pavyonun felsefesi budur. Pavyona giden adam hayatı ipim ile kuşağım, sevdiklerim ile uşaklarım diyerekten karşılar. Pavyonlar açılınca konsomatrislere zam gelecek mi demiş bir kardeşimiz. Haklı bir endişe. Enflasyon tabi kons piyasasını da etkiledi. Hizmet sektöründe şu anda bir çalkantı var. Neden? Güzel kardeşlerimiz ne yaptılar şu anda? Birçoğu işinden oldular. Ama biz ne yaptık? Biz ne yaptık? Biz onları yolsuz, yordamsız, aç, bilaç, ortalıkta it gibi sımsıslak, dımdızlak bıraktık mı? Bırakmayız. Senelerimiz o güzel gecelerde geçti. Biz onlara karşı nankörlük yapabilir miyiz kardeş? Biz bu emekçilere karşı bu hadsizliği yapar mıyız? Biz onlara her zaman olduğu gibi Samet abisinin eteklerinin altına toplanan bayanlar, konslar zaten bu süreçten zararsız çıkacaklar diye düşünüyorum. O yüzden buradan da bu hanımefendilere güzel zamanımızı geçirdiğimiz sizlere lafım var la. Yanımda kalın, rahat edin. Yanımda kalın. Şuramda. Pavyon alemi hakkında genç kardeşlerimize vereceğin 3 altın kural nedir demiş. Haddini bileceksin. İçeriye girdiğin andan itibaren haddini bileceksin. 2. Bağırsaklarını dökmeyeceksin. Ne yapacaksın? Oraya gittiğin zaman affedersin yüreğin sıktığı kadarıyla gireceksin. Pavyon ortamı böyledir. Adamı yüreğiyle tartar. Onun haricinde konslara iş attınız, selam ettiniz, selam aldınız, güzel güzel konuştunuz, hoş muhabbet ettiniz. Hele hemen kayıkları suya indirmeyin, gerizekalı olmayın. Bin üstüme ağzıma sıç benim diye açaraktan ağzını açıp böyle hayattan ben bunu beklerim diyen adamın ağzına sıçacak çok olur Ankara'da. Milletin midesi bozuk. Bir bayan yine güzel bir soruyla alemimize ortak olmuş. Demiş ki burada olmadığın zamanlarda neler yapıyorsun demiş. Burada derken herhalde evde olmadığın zamanlarda. Evde olmadığım zamanlarda yaşıyorum güzelim. Evde olmadığım zamanlar benim deşarj oldum. Kendimi akıttım, rahat bıraktım. Sanatçı gibi. Kendimi böyle serbest bıraktığım geceler. Dansın ritmine kendimi koparttığım şıkkıdı şıkkıdı diyerekten güzel güzel gül koklayarak, dalından kopararak tek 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 dişimizle, kanımızla, her yerimizle kendimizi akıttığımız geceler olur. Burada olmadığımız zamanlar inşallah gelecek. Hocamız hep pavyona gidiyorsa nasıl oyunlarla eve bağlarız demiş. Şimdi güzelim hanımefendi, bayan, evli barklısın. Sana bir takım tavsiyeler veririm ama bu tavsiyeleri benden duymak sana yakışıklı olur mu? Bilemem. Bunu artık kons arkadaşlarıma sorsan nasıl yapsan. Belli oyunlar var. Fırfırlı, döndürlü, kıngırlı, cıngırlı şeyler var. Ne giydiğinin, neyi giymediğinin çok önemi vardır. Bu aleme giden adamlar, çoğu adam Tatmin olamıyoruz kardeşim evimizde. Tatmin olamıyoruz. Evde istediğimiz hizmet, evde istediğimiz bereket, evde istediğimiz tarzda hürmet gösterilse, bazı şeyler yapılsa gitmem diyemezsin. Gidersin. Ama sıklığı azalabilir. Bunu mesela etkileyebilir. Tay masajı, tay. Hiç öğrendin mi onları? Tay masajı. Ya adamı yağladın, yıkadın, salamura ettin, çevirdin, çaktın, tak tuk. Ondan sonrası biliyorsun herhalde. Yeni numara öğren, numara öğren. Yeni numaralar kendine katacak. Herkes katacak. Bu hayatta kimse böyle geldiği gibi boş levha gitmeyecek. Samet'im sorum kısa. Sevmek suç mu demiş bir bayan daha. Sevmek suç değil güzelim. Eğer beni seviyorsan hiç suç değil. Biz çok kişiye söyledik. Ala bu kadar. Bağlanma güzelim dedik. Benim için kendini paralama artık dedim ben. Çok kadına, çok kadın kendinden geçti. Allah razı olsun. Sağ olasın. Teşekkür ederim güzel. İyi laflar söylemişsin. Dilinden bal damlıyor. Senin o dilini, senin o dili dillerini yerim derim. Geçerim. Hop. Evet kardeşler, Bodrum'a gidip mandalinalar dalından koparıp tadına bakacak mıyız demiş. Bodrum'a gideceğiz. Satsuma yapacağız inşallah. Kardeş, satsuma yapacağız. Mega Show'a gittiniz mi demiş bir bayan. Maltepe pavyonları arasında en iyi istiyorlar, doğru mu? Ya şimdi bunlar güzel bacım, güzelim. Soruyorsunuz bana, böyle sorular soruyorsunuz. Mekanların hepsiyle aramız çok iyi. Samet abi bu gece bizde misin? Allah'ın aşkına bize gel. Samet abi dansçısından, çalgıcısından, bilmem sazcısından, sözcüsüne, pavyonda konsundan bilmem nesine hepsi önümüze dizilir. Allah razı olsun, hepsine de karşı elimizi uzattık. Biz bir el uzattık, geri çekmeyiz onlara karşı. O yüzden tabii ki Mega Show çok iyi. Ama kıyasla dediğin zaman kıyas bizi bozar. Samet Bey, Mogan mı daha iyi yoksa Eymir mi? Hangisinde daha güzel kızlar görürüz? Eymir mi? Mogan mı? Şimdi Ankara'nın bu sıklıkla tartıştığı, Ankara'nın böyle gırtlak gırtlağa, ümük ümüğe geldiği, bir kanında bıçaklı olduğu bir tartışma. Moğan Gölü'ne mi gidelim babacım, Eymir Gölü'ne mi gidelim? Hangi göl bize daha doğru bir göl? Şimdi biz Moğan Gölü'ne sık sık gideriz ailece. Hani böyle karıyı kızı alarak yanıma, işte bebeleri aldık, bilmem neyi aldık. İşte amcasının oğlu gelmiş, bilmem nesinin oğlu, hanımın kardeşleri gelmiş, hanımın kardeşlerinin piknik tüpleriyle çocuklar gelmiş. Atmışlar arkasına, doblonun arkasına bebeleri bindirmişler, gittik yastıklara attık, mangalı yaktık, sesler gelir. Bebeler feryat ediyor. Baba! Baba! Çocukları yaptım mı kardeşim, bütün kanatları kemirmiş, bana kanat kalmadı. Baba topumuzu patlattılar baba. Karşıdaki amca sinirlendi, topu alevler içerisine yaktı. Ne yapabilirim? Adamın mangalının ortasına topu atarsan adam da çıkar ızgaranın ortasına basar mı senin Mikasa topunu bütün adam la? Senin topunu, senin plastik topunu yakar eritir amına koyayım. Senin Allah cezanı versin. Kanadım olsa da uçup kaçsam o Moğan Gölü'nden. Moğan Gölü çiledir, ızdıraptır. Göl güzel. Ama kardeşim kimle gidiyorsun? Kimle? Eymir Gölü'ne gittiğin zaman da gencecik ceylanlar.
Gencecik ceylanlar. Eymir Gölü'ne gittiğin zaman Ankara'nın başka bir yüzü. Farklı bir tarafını görürsün. Ankara'nın başka bir yüzüyle karşılaşırsın. Orada böyle bisikletiyle gezenler, taytlılar, maytlılar. Kürek takımı var. Kürekçiler beni iyi tanır. Onlarla beraber biraz kürek çekmedik. İleri Samet abi, geri Samet abi. İyi bildiğimiz hareketler. Eymir Gölü'ne ailenle, bebek, çoluğunla, çocuğuna, torunla, torbanla değil de daha ziyade zamparalık için. Abi demiş, neden demiş, poligami demiş. Poligami. Poligami ne demek? Çoklu bayan seçimi. Çoklu bayanlarla aynı anda birlikte olum. Biz bunu seçmedik. Türümüz buna müsait. Erkek, erkeğin yapısında var. İsteyebilir. Canı çeker. Farklı farklı zevkler olur. Farklı farklı keyifler olur. Erkeğin bir takım kendine göre ayrıcalıkları var. Ne yaparız? Beğeniriz. Beğendikçe ama nedir? Poligaminin içerisinde karışık bir monogami de var. Kardeş, hanımına, evine, yuvana, çoluğuna, çocuğuna zeval getirmeyecek şekilde sat sattığını, at attığını sen yiğitsin, sen koçsun. Sultanda olmayan ama pavyondakilerde olan nedir? Aa, sor güzelim. Sultanda olmayan pavyonlarda olan ne var biliyor musun? Hoş sohbet, güzel yüz, güler yüz, kendini birazcık böyle bir rahat bırakma, bir serbestlik. Şöyle bir yiğidine, erkeğine böyle aslan gibi, yiğit gibi davranmayı bilme. Dokunduğu zaman yiğidine karşı hep be, hep be aslanım benim dediği zaman ortalığı kükretecek bir adamın karşısında olduğunu bilmek. Senin çapını, senin hacmini bilecek bir kere. Bayan dediğin senin karşında senin hacmini bilecek. Sultan'da biraz bunlar eksik. Sultan biraz saldı. Onun kafası böyle biraz daha böyle sen zaten benimsin san. Ben hiç kimseyi rahat bırakmam. Kimseye gül kokulu uykular uyutmam ben. Herkese biraz kabus gördürteceğim bu hayatta. Kimse öyle pamuklu yatağında rahat uyuyamaz. Samet gibi bir yiğitle birlikte oluyorsan hayat bir güreş sahnesidir. Tamam mı kardeşim? Abi demiş bayan. Bir de kaptığın zührevi hastalıklar tam listesi nedir demiş. Güzel soru. Soracak bunları, soracaklar. Tabi bizi gören kafasına, cinsellik kafasına birleşme bir şekilde bu tarz şeyler gelir. Çünkü neden? Çapkın adamız, alemi biliriz, alemi tanırız. Ortamdan boş çıkmayız, geceleri boşaltmayız, kuru sıkı sıkmayız, sıktığımız zaman mermi patlar. Bunlar olduğu için bize bu tarz soruların gelmesi de doğal. Biz yavrum gardımızı indirmeyiz. Ne demek bu? Kendimizi her daim korunaklı bir şekilde, içimizde çelik yelek ile, zırhla, gerektiği zaman zevkimizden, keyfimizden vazgeçerek çelik yeleğimizi indirmeyiz. İyi besleniyorum. Kendime iyi bakarım. Böbreğinden, uykuluğundan, dalağından, yüreğinden, beyninden hiçbirini eksik etmem. Dil yerim çok sık. Bunlar adamın zührevi korur. Dil yiyeceksin, dil atacaksın demiş atalarımız. Dil yedikçe dili atmak serbesttir, mubahtır. Gece hayatını ve aile hayatını bir arada götürmek zor olmuyor mu abi demiş bir bayan, bir hanımefendi daha. Kadasını aldım, kurban oldum. Dillerinden bal damlayan bayan. Size ne diyebilirim? Bizim Gündüzümüz gecemizle Hazar Denizi gibi karışmaz. Eve geldi mi ev adamı Samet, dışarı çıktı mı bir kaplan Samet. Biz farklı bir adam oluruz. Zor olmuyor mu? Oluyor. Maddi manevi yoruculuklar yok mu? Çolukların, çocukların isyanları, feryatları, figanları, evde bağır çağır. Bana şunu al baba, bana bunu al baba. Oradan çık, gül yapraklarını tek tek yol. Buradan çık, oraya gittiğin zaman çam kokusu içerisinde, güzellikler içerisinde şöyle Ankara'nın güzel sokaklarında yürü. İki farklı hayatı tek bünyede yaşıyoruz. O yüzden genç kardeşlerimize güzel bir önerimiz var. Öyle durup dururken evlenmeyin. Bir kardeşimiz demiş ki sarı melek için tarla tapan satıyorlar, sen ne yaptın? Bak şimdi güzel soru. Malını mülkünü karıya kıza ortamlara yedirdin mi? Yedirdik. Ama cevap şu: biz bu namı arkamızdan getirtene kadar, bu efsaneyi yaratana kadar baya bir şeyle uğraştık. Çok ortam gördük, çok fazla pavyon gördük, çok fazla yiğit adam gördük, it adam gördük. Her türlü adamla karşılaştık. Her türlü adama haddini bildire bildire, diz çöktürerek karşıma geçip af dileterek bugünlere geldik. Ondan dolayı öyle kolaylıkla malımı mülkümü sattırtmak, bilmem ne yaptırtmak, o devirler bitti. Angaralı Samet bir mekana girdi mi karının gözlerine baktığı zaman gözlerimin içine bak güzelim dediğimde benim zaten masamda biter. Hikaye masadan biter, başka yerden biter, onu da bilen bilir. Sultan'la nasıl gidiyor la? Sıkıldın iyice değil mi Samet abi? Sultan'la vallahi nasıl gidiyor biliyor musun? Ankara'da bilenler bilir. Böyle Ikarus otobüsleri vardır. Kırmızı. Böyle Sıhhiye'nin üzerinde köprünün orada bir Ikarus otobüsü vardır. 230'lar, 232'ler bunların hepsi. Olduğu yaşlının, çerin, yani milletin dalağının, bilmem eline alıp gittiği yer. O otobüsün içine bindi mi böyle hani senin yüzüne egzozun dumanı vurur artık. Otobüs artık diyor ki bırak abi beni, sal beni artık. Ben artık otobüslükten beni emekli et ya diyor. Emekli et, ben senin deden benimle beraber liseye gitti ya diyor. Böyle bir otobüs var. İçindeyken böyle nefes alamazsın. Adamı basar. İçi böyle dıkış dıkış giderken her dakikasında terledi mi, bunaldı mı, soğuksa titredi mi, kakırdadı mı, götünde affedersin büzüştü. Ne yaşadıysan berbat duygular yaşatsana. İşte ben Sultan'la şu anda hayatın Ikarus'una bindim, uçamıyorum. Hayatın 230 numaralı otobüse bindim, mahvoldum biz. Kardeş bittik ya. Sıhhiye Köprüsü'nde İnşallah dedik, inşallah dedik, inşallah dedik, Sıhhiye Köprüsü yıkılır dedik ya. Ben bu Sultan'la yaşadığım şeyi tarif etmenin yolunu, dilini bulamıyorum kardeşim. Benim karabasanım oldu bu kadın ya. Ümüğüme çöktü, mahvetti. Ömrümden ömür çaldı lan. Bir kadını sevdim o zamanlar. O da sultan idi. Ama kardeşim ne yaptık? Adam mı öldürdük? Hastalık mı yaşattık millete? Biz mi getirdik koronavirüsünü milletin ağzına kadar verdik? Böyle bir günahın bedelini niye çektim? Sultan gibi bir cezayı niye çektim? Bilemiyorum. Bir bayandan yeni bir soru geldi. Bakalım ne gelmiş. Kadınların da pavyonlarda eğlenmesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Çok olumlu düşüncelerim var bayan efendi. Çok olumlu düşüncelerim var.
Kadınlar da gelecek, kızlar da gelecek. Biz eğleneceğiz, onlar eğlenecek. Ortak bir eğlen... Ha, tercih etmeyenler var. Tekin ortam mı? Tekin ortam değil. Rahat edebileceğiniz ortam mı? Rahat edebileceğiniz bir ortam değil. Neden değil? Çünkü ne söyledik? Her zaman söyledik. Sırtlanıyla, çakalıyla, pis vaşak tipli adamlarıyla pavyon adamın birazcık tadını kaçırabilir. Bayansanız daha fazla kaçırabilir. Ama nice yiğit kadınlar gördüm. Geçti kenara kaya gibi kaya gibi yerine çöküp böyle önüne rakısını koydurup getir la oğlum bakayım oradan kavunu getirdiğin bilmem ne yapan. Sıkı dostluklar koyduğumuz, sıkı muhabbetler ettiğimiz, yiğitçe bizle beraber oturan, aynı şarkıda, aynı türküde karşılıklı kadehlerimizi kaldırıp şıkkıdı şıkkıdı oynadığımız, aslan gibi gidip kaplan gibi dönen çok fazla bayan pavyonda gördük. Alem kadını, alemi bilen, alemden tad almayı, alemden nefes almayı bilen, alemden çekeceği, eğleneceği bilen güzel kadınlar, hoş hanımefendiler olur her daim. O yüzden gelen gelsin. Hele ki benim olduğum pavyonda bayanlara dokunulmazlık var. Benim olduğum pavyonda it, kopuk kimseye sarkamaz kardeş. Demiş ki bir güzel bayan hanımefendi, memleketine ne zaman geleceksin? Keşke Ankara'da görsek seni demiş. Ankara'da görmek değil, Ankara'da beni hissetmek zorundasın. Ankara'da beni her yerinde hissetmek zorundasın. Ankara'da sokaklara çıktığın zaman, İmrahor Caddesi'nden çıktığın zaman İvedik'e kadar, Pursaklar'a kadar, Gölbaşı'na kadar, Ayaş'a, Güdül'e, Nallıhan'a, Beypazarı'na, her yerine kadar, Çankırı'ya bak, başka yollara kadar, her zaman söyledik, Konya'ya kadar, Eskişehir'e kadar, namımızı duymayan dağ kalmadı, kurt kalmadı, it, böcek kalmasın diye biz bu ömrümüzü feda ettik güzelim. Feda ettik. Ankara'dan hiç çıkmadım, çıkmayacağım inşallah. Bu şehirde doğduk, bu şehirde büyüdük, bu şehirde nasipse gecinden öleceğiz. Gecinden dünyanın zevki, keyfi bittiğinde biter mi onu da bilemeyiz ama öyle yapacağız diye düşündük. Bana neden evlenilecek değil, eğlenilecek erkekler geliyor? Herkese hediye, bana kurdeleli mi ya koyayım demiş. Şimdi bayan, demek ki eğlenceden anlayan, demek ki kurtlarını dökmeyi iyi bilen, demek ki siz kaşık atmayı şak şaka şak şaka şak şaka çık. Bunları yapabilen bayan kolay değil. Eğlenilebilen bayan kolay değil. Kadınlar ne nemluk kadınlar, ne nemluk kadınlar, ne suratsız kadınlar çektik biz. Eşimizin, dostumuzun eşi, arkadaşı, bayan arkadaşı, nişanlısı, sözlüsü, yavuklusu, kimleri gördük? Kattem kahnem otururlar masaya, suratında gül açmaz. Böyle kadınlarla, böyle sıkıcı kadınlarla evlenen, barklanan, hayatını yakan, kendi elleriyle hayatının piknik tüpü gibi yakıp tüp bitene kadar bekleyen çok adam tanıdık. O yüzden gezin, tozun, eğlenin. Olduğu yere kadar eğlenilecek adamlarla siz de eğlenin, evlenilecek adamlarla siz de evlenin la. Pavyonda yapmaktan kaçınmamız gereken hareketleri ve uzak durmamız gereken içecek türleri. Şimdi kardeş, pavyonda bir bayan kardeşimiz sormuş bunu. Pavyonda uzak durmamız gereken davranış pavyona parasız gitmek. Uzak durman gereken.
Cüzdanın ne kadar dolu, pavyonun o kadar rahat. Cüzdanın ne kadar boş, pavyonda diken üstündesin kardeş. Pavyonda adamın üzerine böyle akupunktur yaparlar. İğneleri böyle senin derinden içeriye zerk ederek böyle <clears throat> her seferinde ıh sesi getirtirler adamdan. O yüzden cebine güvenen adam gelsin. Ha ne içilir? Bütçene göre. Eşeğe anırtan taşşağı demişler. Ankara'da bir laf. Anırabiliyorsan buyur abim derler. Masaya koyarlar seni. Masada başın üzerinde. Senin gel dur mallarına biraz da şöyle yelpazelerle şöyle hafif hava aldıralım. Ama yo sıkmıyorsa, yüreğin güçlü değilse yüreğine biraz antrenman yaptıracaksın kardeş. Ankara'da içmemen gereken içki türü. Yani viskiye bulaşmayın. Eğer çok böyle cebiniz dolu gitmediyseniz viskiye bulaşmayın. Böyle Miller'dan ufak küçük biralardan vesaireden oradan yolunuzu yapın. Viskiye bulaşın, adamın dalağını eline verirler. Ankaralılığın raconu nedir? Buna çok değindik ama söyleyelim. Ankaralılığın raconu ite it, şahite şahit, namerde namert, kula kulluk etmeden, kimsenin karşısında eğilmeden. Sarayda yaşar gibi şaşa içerisinde, gecekonduda yaşar gibi her dakika kendini koruyarak ve de elinde bıçak ile. Ankara demek sertlik, bozkır, soğuk, başkent. Ankara bir duruş şehridir. Ankara insanı sert kılar, farklı kılar. Sert ve eğlenceli. Sert ve başka. Ama racon nedir? Sen benim tavuğuma kış mı dedin la? Ben senin o kümesini aleve verip kundaklamazsam bana da Angaralı Samet demesinler diyecek kadar gözü kara adam, pire için yorganların fabrikasını aleve veririz la biz. Güzel bir şekilde sorularınızı yanıtlamaya çalıştım. Instagram'dan yazan kardeşlerim, Ankaralılar özellikle ayrıca selam olsun hepinize, her birinize. Kendinize iyi bakın. Ota, boka, pisliğe, mikroba bulaşmayın. Bu süreç geçecek, bakalım ne yapacağız bu süreç geçtikten sonra sizlere inşallah pavyonlarda bulaşacağız. Kendinize iyi bakın la. Canınızı alın. Samet abi out.